Mithat. Kaleye doğru sürpriz bir şut çıkarttı kaleci, başarılı. Mithat topun başındaki isim. Mithat'ın şutu! Keşke Türk futbolunun içinde de böyle karakteri güzel, yetenekli isimler yer alsa. Sağ kanada açıldı. Bir şut! Gol anında karşılık geliyor. Erhan. İçe doğru orta. Kalecinin hatası ve top ağlar. Geriye doğru Erdal'a çağırıyor. Erdal pasını verdi. Şimdi Erhan kaleye doğru müthiş bir şut, müthiş bir kurtarış. Erhan kaleye doğru müthiş vurdu. Kaleci Özgür kurtardı. Savunma başarılı. İsmail şansını da orta. Savunma giriyor araya. Şimdi gelişine müthiş bir şut çıkarttı. Orta bir kafa. Jenerik. Oyna dediler. Erhan aktarmadı pasını, faul. Nusret faul yaptı rakibine. Erhan. Erdal. Erdal faul. Sağ kanattan geçecek İbrahim. Direkt kaleye enfes bir gol.
Bir hata geldi. Baskı var. Erhan aç topu sağa. Boşluğu gördü, şut. Çok müsait pozisyondan Nusret. Ceza sahasında SGS'li hiçbir oyuncu yok derken iki kişi bindirme yaptı. Arka direğe kafa vuruşu ve gol! Araya girdi. Çağrı pasını da verdi, içeri kaçtı. Çağrı'yı görebilecekler. Direktmen kaleyi denedi. Muhteşem bir gol. Hareketsiz olması lazım. Hakem kale vuruşunun tekrarlanmasını istedi.
Önder. Ferhat oynadı. Ferhat. Ferhat'ın ortası. Önder'in kafa vuruşu çıkıyor. Yerine 10 numaralı formasıyla Melih Onur Kaya giriyor. Erdal Karadaş'tan kritik bir müdahale. Melih. Nusret'e çok güzel Melih. İleride Nusret var. Nusret'i gördü. Dışarıda Önder var. Önder'i gördü. Önder'in şutu direkten döndü. Nusret. İki rakibinin arasında kaldı. Faul. Nusret'ten çok klas bir hareket. İsmail. İsmail. İsmail'e yapılan müdahale faul. İsmail. İsmail. İsmail'e yapılan müdahale faul. Melih.